Selam herkese, hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz ki Yavuz Efe'min dişi çıkmıştı. Ona sürpriz bir şeyler yapmayı düşünürken kaymakamlıktan gelmişlerdi hatırlarsanız. 3 dilek hakkımız vardı. Ev istemiştik, tablet istemiştik, kışlık kıyafet istemiştik. Tablet isteğimizi Yavuz'a yapmışlar. Seval'inki daha gelmedi. Bakalım Seval'e ya bisiklet gelir dedi getiren adam ya da kışlık kıyafet gelir dedi. Şimdi Yavuz'a şey yapacağım. Dişini yastığın altına koyacağım. İçeride oynuyorlar. Onlara oyuncak aldım. Yastığın altına koyacağım. Melekler getirdi diyeceğim ki gerçekten evet melekler aldı getirdi o hediyeyi. Bütün hayırseven insanlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Yetim seven, sevindirenlere, böyle çocuk sevindirenlere hepinize gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki sizin gibi hayırsever insanlar var. İnsan seven insanlar var. Böyle çocukları mutlu eden insanlar iyi ki var. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi hemen dişini alayım Yavuz'un. İçeri gidiyorum. Yavuz Efe'nin dişi burada, akşam koydum anneciğim diyeceğim. Şu anda öyle bir şeyim ki böyle titriyorum. Hem sevinçliyim hem böyle insanların olduğunu bilmek gerçekten beni mutlu ediyor. Bize destek veren, bizi seven bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Telefon titriyor. Şu anda elim titriyor. Evet, böyle bir tabletimiz var. Şimdi hemen yastığın altına bunu da bırakayım şöyle. <laughs> Yavuz Efe. Gelir misin anneciğim?
Ya dur ya Celal.
Seni bekliyorum. Hemen gelmen lazım. Yavuz'um.
Ne yaptın Celal?
Aşkım. Bir tanem bakar mısın? Annem. Hu hu.
Anne.
Gel aşkım, bekliyorum seni.
Efendim.
Sen mi kim? Yerim seni. Dur alayım ben onu geleyim. Yavuz sen bunu buraya niye koydun anneciğim? Gel buraya, bir şey konuşacağım seninle. Hayır, abin gelsin de. Aşkım gelir misin? <laughs> Oyuncak şey yapıyorlar.
Ne?
Aşkım gelir misin?
Ne?
Hani şey var demiştim ya ben sana, dişini.
Benim şeyim.
Şimdi ne yapıyorsun? Gel bakayım yatağa.
Ben.
Tamam bir saniye. Oyuncaklar birbirine girmiş. Niye böyle yaptınız? Evet Yavuz abi oraya doğru ilerliyor.
Oha.
Ne?
O ne o?
Bak burada ne var? Sana akşam söylemeyi unuttum ben. Yastığın altına koymuştum. <laughs> Annem.
Benim mi için hediye?
<laughs>
Anne çok teşekkür ederim. Ne zaman almadın? Anne çok teşekkür ederim.
O neden? Annem benim, kurban olurum sana.
Çocuğum.
Melekler verdi sana onu. Melekler getirdi. Güzel kalpli melekler, kanatsız melekler.
Ya sıra o benim. Ne zaman almadın?
<laughs> Sebaş Hanım catoşlaştı.
O benim. Yani ne zaman almadın?
Tam aşkımdır. Aa, ikiniz oynayacaksınız. Tamam mı?
Aa, bu da
Sana da gelecek, sana da gelecek. Tamam gel. Seninkiler gelmedi ama sana da gelecek. Düşürme. Oy tamam tamam.
Biz onları oynayacağız.
Işık kurban olurum. Tamam, güzel oyunlar yükleyin.
Aa sıra bak.
Seval Hanım biraz önce balıkçı Hasan'ı istedi.
Bunu dedim.
Anam zor ikna ettim valla.
Tut aldı.
Teyzoşları Seval Ela da ağlamazsa.
Ne zaman
Bana bak aşkım.
Dur.
Seval Ela sen ağlamazsan senin de olacak, tamam mı? Ağlarsan vermiyorlar iyilik melekleri.
Evet.
Tamam mı? Bak bak pis seni. <laughs> Çok tatlılar ya.
Ben ondan
Sizi ısırırım bak sizi ha.
Aa ne istedim ben onu?
Allah'ım ya. Hele hele Sevaş Hanım. Al aç bakalım.
Ne?
Seval sana bundan bulamadım anneciğim. Dur. Sana bundan bulamadım Seval'im. O abinin.
O benim.
Çikolatalar da sizin. Yavuz'a çorap buldum böyle de. Seval'e bulamadım çorap ya. Burada kıyafet satan yer çok yok. Yavuz'um bu senin anneciğim al.
Bir şey taş olması lazım anne.
Almadım aşkım. Onu neden alacakmış sana ya?
Oo. Ya anne ne zaman aldı?
Al Seval'im. Bu da Seval'in anneciğim. Çünkü Seval'in çok kıyafeti yok. Senin var ya uzun kolların anne. Seval'e aldım bunları da.
Aa.
Sana böyle bunu aldım aşkım.
Sen ne aldın bana?
Alacağım yine, yoktu yoktu.
Ya anne nerede benim çikolatam?
Aşkım yoktu o yüzden.
Hı hı, tamam anne.
Pazarda çok yoktu.
Sandalye.
Bunları buldum.
Hı hı anne.
Yaş olarak da.
Anne açsın onu. Ver anacığım anacığım.
Tamam açarız. Ana da abin açsın. Gel gösterelim senin şeylerini aşkım.
Tefesi niye yaşıyor?
Takımları 400 liraya aldım.
<laughs>
İki takım 800 oldu.
Anne.
Şunlar da 100, 100, 200, 1000 lira. Değil mi anneciğim?
Aha.
Şeye gideriz. Dayım beni Kavacık'a götürürse Kavacık'tan mağazadan alırız. Şimdilik bu kadar aldım. Sizi yerim ben. Aşıklarım benim. Güzel kızım.
Ben teyze işte bunlar küçük kala buna. Büyüdü benim kızım Ziloş'um. Yavuz'um sana almıştık ya, onlar var. Bu sadece yatarken giymenin için aldım ama bu da biraz kalın gibi geldi bana ama iyi ya.
Anne o benim.
Üşümezsin. Hayır abişin o. Yavuz'un da böyle aldım. Çünkü yaş da yoktu. Hele Seval'e hiç çorap yoktu ya. Herkes 3 yaş çorabını bitirmiş mi anlamadım. Herkesin çocuğu 3 yaşında mı anlamadım. Yavuz olur bu da sana aşkım. Boyun var zaten. Evet. Ay yok aldım. <laughs> Evet, çocuklarıma da pazardan bir şey almıştım ama Seval'imin hemen bir yıkandı. Altta giydiği şeyin arkası böyle şey olmuş. Yırtılmış bir yıkamayla. Neyse onu dikerim. Ya artık yapacak bir şey yok. Bir baktım yırtık. Anneciğim dedim gel çıkaralım onu. Destek veren herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Bir şey söylemek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki hani birkaç ablam görmüştür. Çok kişi görmemişti zaten. Yani görenleri bilirler. Böyle bana birkaç kötü yorum yapılmıştı. Ben de onlara cevap vermiştim. Tamamıyla anlaşılmak derdim. Kimseyi yargılamak haddimize değil. Yargılamak Rabbime mahsus bir şeydir. Ben o cevap verdiğim videolarımı sildim. Gerek duymadım. Baktığımda gerçekten evet çok hani ben cevap veriyorum ama benim verdiğim cevaplar bile kendime yakıştıramadım. Niye yakıştıramadım onu da söyleyeyim. Çünkü ben ne desem boş. <laughs> Çünkü karşı taraf hiçbir şekilde anlamıyor. Ben niye vaktimi ayırıp da onlara cevap vereyim, cevap hakkı doğurayım? O yüzden hayatımda problem istemiyorum. Güzellik olsun istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Herkesin de mutlu olmasını istiyorum. Kimseyi kırmak haddime değil. Çünkü kalp kırmaktan korkarım. Şimdi bir de haklıyken haksız durumuna düşüyorum. Hani bana hakaret edilirken ben herkese hakaret ediyormuşum gibi görülüyorum. Bu da hiç hoş bir şey değil. Lütfen yani kelimelerimize dikkat edelim. Kötü kelimeler kullanmayalım. Hani diyorsunuz ya çocuğuna işte kötü kelimeler kullandırtıyorsun. İşte çocuğun kötü kelimeler kullanıyor, işte söylüyor bilmem ne. Ama benim çocuğum değil ki bir tek bu kötü kelimeleri kullanan. Bu kötü kelimeleri kullanan bir sürü çocuklar var. Ben sokaklarda duyuyorum, dışarılarda duyuyorum. Başka yani bu sanal alemlerde bir sürü çocuğun küfür ettiğini duyuyorum. Neydi? Özledin mi kokumu? O zaman ye.
Hani şeyimi diyen bir tane kız çocuğumuz var. Ya hani bu bir tek ben yapıyormuşuz, biz yapıyormuşuz gibi algılanması da çok iğreltici, itici. Ya çocuktur yapar, biz de yapıyoruz. Sonuçta sizler de biliyorsunuz bunun yanlış olduğunu, hani şey olduğunu. O zaman siz nasıl öğrendiniz? Yani ben ama şimdi birisine sorduğumda da bana terbiyesiz birisi öğretmişti demiş. T. Öyle cevap almıştım. Bana terbiyesiz biri öğretmişti. O zaman niye senin ailen terbiyesiz bir ortamda ya da sen niye terbiyesiz bir ortama girdin? Niye girdin? Bunu bir açıkla. Ha bilmeden girdim. Ha şöyle oldu, ha böyle oldu. Neyse, bu konular çok gerçekten <laughs> aşırı sinir bozucu. Ne gerek var? Zaten hayatımız böyle yani yaşantımız zaten hani gerektiğinden fazla sıkıcı. Hani gerektiğinden fazla böyle üzülüyoruz da, hani bazı olaylar oluyor, üzülüyoruz. Aklımıza anılarımız geliyor, üzülüyoruz. Ne bileyim, yani mutlu olmak varken birbirimizi kırmak bana göre değil. Ben zaten kimseyi kırmak taraftarı değilim. Yapıcı olmak taraftarıyım. Dediğim gibi zaten videolarımı ben sildim. Gerek duymadığım için. Bir parmağıma bakar, engellerim gider. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Zaten benim burada bana destek veren ablalarım da, kardeşlerim de iyi ki varsınız. Bana bu konuda zaten kafana takma diyorsunuz. Takmıyorum. Hani sadece amacım kendimi savunmak. Kendimi açıklamak ama buna da gerek yok. Aynen. Olduğum gibi devam edeceğim. Ben sonuçta şöyle de yapsam niye öyle yaptın? Bla bla bla. Böyle de yapsam yine bla bla. Şöyle de yapsam, böyle de yapsam her türlü kötü yazacak olan kötü yazacaktır zaten. Onlara takılı kalmayacağız. Ne yapacağız? Böyle güzel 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 ilerleyeceğiz. İlerlerken önümüze bir taş geldi mi, takıldık mı? Yine kalkıyoruz, yine devam ediyoruz. Bu şekilde. Çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten mutlu edelim ya birbirimizi. Gerçi <laughs> mutlu olmaktan başka çaremiz yok ki. Ha üzüldün, ağladın, gene eline bir şey geçmiyor. Kalp kırdın, eline bir şey geçmiyor. Ya sen benim kalbimi kırarak aslında beni üzüyorsun ya da beni kırıyorsun ama kendini yakıyorsun kardeşim. Bunu yapma kendine. Ahiretini yakma. Birisine kötü yazacağım diye, birisine iftira atacağım diye, birisine öyle böyle diyeceğim diye kendi ahiretini yakma derim. Ben günahım varsa, kusurum varsa bu da benimdir. Sana zararı yok veya bir başkasına yok. Bana zarardır. Benim suçumdur ya da ne bileyim benim ya banadır o, anladın mı? Size bir zararı yok. Çocuklarıma da zarar verecek asla bir şey yapmam, yapmadım da.
Kimsenin anneliğini yargılayamayız. Herkesin anneliği farklıdır. Rabbim de boşuna cenneti annelerin ayaklarının altına vermemiş. Bu şekilde yani eşi olan annelere de Rabbim yardım etsin. Çünkü gerçekten anne olmak, annelik kolay değil. Hele ki babasız çocuk büyütenlere de Rabbim zaten hani fazlasıyla yardım etsin. Kolay değil, gerçekten kolay değil. Bazen böyle tutamıyorum kendimi. Zor, hele birinci sınıfta zor ya. Böyle bazen ağlayabiliyorum. Çünkü gerçekten zor. Yani Yavuz'a ders yaptırırken Seval de ilgi istiyor. Böyle hani yetememezlik hissi olur ya annelerde. O hisse kapılıyorum ama yapıyorum. Elimden geldiğince her şeylerini tam yapmaya çalışıyorum. Onları mutlu etmek için her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Anne neden öyle?
Niye açtın?
Neden öyle?
Aa, içi şey olmuş. Meyve suyu dökülmüştü bunun anneciğim. Bir şey olmaz, sen al, kalemlik alırım ben sana, tamam mı pembe?
Tamam.
Uş kızım benim. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bana ve çocuklarıma. Eski videolarımızı izleyerek hani açın bir kenarda dursun en azından.
Anne bir tane sen tuvalete almıştın.
Tamam aşkım. Açın bir kenarda dursun en azından.
Ona da.
Hani o şekilde de bize destek olabilirsiniz.
Anne bir tane sen salata almıştın.
Ben fırsat buldukça salata bitti ya şimdi alırız.
Bir tane salata almıştın.
Salatalık mı almıştım bir tane?
Evet.
Evet Fildoş. Bak şimdi aşkım. Bak orada teyze hoşlarım var ya, onlarla konuşuyorum ben. Tamam mı? Öpücük atacağım mı teyze hoşlarına? Atmayacağım mı? Güzel kızım benim. Güzel kızım, diğer yarım. Yaransızım, yüreksizim. Çok tatlı bunlar ya. Yiyeyim ben seni. Orada nohut pişiyor. Nohut yiyecek mi?
Ha?
Fındık gibi. Fındık gibi.
Bakayım.
Evet, bize o şekilde de destek olabilirsiniz. Ben fırsat buldukça video paylaşacağım.
Bakayım. Anne bakayım, bakayım, bakayım.
Ay bakamayız, onun ağzı şey düdüklü.
Anne bak. Anne bak. Bakayım.
Ağzı açılmaz onun.
Anne.
Efendim aşkım. Aa çok güzel, gel göstereyim. Ver bana.
Anne biraz şey olmuş da. Anne ben de öyle istiyordum.
Tamam olsun. Yavuz Efe Türk bayrağı yapmış. <laughs>
Anne ben de öyle istiyordum.
Tamam abi sana da yaptırsın hadi. Hadi geç bakalım.
Anne hani.
Mısır mı istiyorsun? Al bebeğim.
Bir şey tamam.
Tamam. Tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle hepinizi güzel yüreğinizden öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Anne, anne, anne. Biraz araba yapsana.
Tamam yaparım. Evet, ben Yavuz'umla şimdi ona araba yapayım.
Yap.
Sonra ders çalışacağım. Öptüm hepinizi. Bay bay.
Yavuz Efe'nin tableti 18 Ekim'de gelmişti. Seval Ela'nın da bugün geldi. Şu an bu sabah çekiyorum. Şu an saat 10.42. Böyle. Anam buna kız 5-6 yaşında anca biner. <laughs> Olsun. Sepeti falan var. Şimdi o uyanmadan bunu bir yere koymam lazım. Çünkü binmek isteyecektir. Ama binemez. Çok büyük yani ona göre. Seval'e göre büyük. Yapacak bir şey yok.